Ay, insanın zengin ailesi olması muhteşem bir şey. Eski Defne geri döndü kızlar. Annemin evine taşınınca her gün parti vereceğim. Ama sizi de çağıracağım, merak etmeyin.
Aman çok sağ ol Defne.
Yani bir limuzin değil sonuçta ama bu da idare eder.
E hadi kızlar, geç kalmadan gidelim.
Ya aslında bizim yurda gitmemiz lazım.
Aa, ama oyun bozanlık yok. Hep beraber plan yaptık. Ben sizi şoförle giriş saatine bıraktıracağım. Tamam mı? Hadi binin arabaya.
Anne telefonumu gördün mü? Anne. Ne oldu? Niye daldın böyle?
Ne bileyim oğlum ya. Defne için endişeleniyorum. Yani başını belaya sokacak diye korkuyorum.
Anne Defne'yi biliyorsun böyle işte. Yani ne desen dinlemiyor. Yapacak bir şey yok. Nerede benim telefonumu gördün mü?
Masanın üstündeydi.
Bu mu?
Ne var oğlum orada?
Bir şey yok anne.
Serkan, Defne ile ilgili bir şey mi? Serkan, Serkan benden bir şey gizliyorsun. Oğlum, oğlum saklama benden. Ne olur bak sen üzme bari beni. Ver anneciğim. Ver bakayım. Kim bu kadın?
Bu kadın biyolojik annemizmiş.
Serkan. Oğlum mümkün değil. Bu kadın onunla ilgisi yok oğlum.
Anne yani aradan çok zaman geçmiş. Belki de kadın değişmiştir.
Hayır oğlum hayır, alakası yok. Ha benim onun yüzünü unutmam mümkün mü? Bu kadının onunla ilgisi yok. Allah'ım. Serkan, Serkan Defne'yi kandırıyorlar. Benim Defne'yi aramam lazım. Benim Defne'yi aramam lazım.
Kapattı telefonu. Oh, Defne.
Bir kişi yerine üç kişi getirmek zorunda kaldım.
4 kişi var burada.
Mahzene düştük. Şu sarışın olanı yolda bir yerde bırakacağız. Başımıza bela olur. Diğer ikisinin de kan gruplarına bakalım. Elimizde uygun müşteri olabilir. Aileleri yokmuş. Kimse peşlerine düşmez.
Tamamdır.
Ameliyathane hazır mı?
Saat vermediğin için bekledik.
Tamam. Bu ikisinin böbreklerine uygun müşteri çıkarsa bugün işi bitiriyoruz.
Bitiririz.
Şunu da uygun bir yerde bırakalım.
Tamam.
Hadi kanları alalım.